Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Adı üstünde. Konu emlak. Konu emlaksa hep neden bahsediyoruz? Kentsel dönüşümden değil mi? Kentsel dönüşümden neden bahsediyoruz? Bir deprem ülkesi olduğumuz, yapılarımızın olası bir depreme hazırlıklı olması için. Peki yeni yapılan binaların ne kadar sağlam olduğunu nereden biliyoruz? Yapı denetim mekanizmasının işleyişinden. İşte bugün yapı denetimi diyeceğiz. Ama hemen belirtelim, sorularınız için adresimizi hatırlatalım. sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r, sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r. Bunu konuşacağız. Temelden ruhsat alımına kadar kötü yapı stoğu nasıl yönetilebilir? Bunu e, manşete çıkaracağız. Değerli konuklarımızda ne kadar sağlam olduğunu biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Bir e, sohbet olduğunda herkes diyor ki hani yıkılanlar tamam sağlam değildi. Peki yapılanlar ne kadar sağlam? Bunu nereden biliyoruz diye. Bunun için iki değerli isimle konuşacağız. Gaboras Genel Koordinatörü Hakan Gümüş, yayın ortağım, merhaba.
Merhaba.
Ve Hakan Bey ile değerli konuğumuz Abdülsamet Temel, Prizma Yapı Denetim Yönetim Kurulu Başkanı. Abdülsamet Bey, siz de hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Son derece e, önemli bir başlık aslında. Oyun kurucu olarak da adlandırabiliriz sizleri, yapı denetim uzmanlarını. Nasıl işliyor, e, sizleri kimler denetliyor? Pek çok sorun var bu konuda ama önce haber başlıklarına bakalım isterseniz. Haber turu bize ne diyor, gündem neyi aktarıyor? Ardından sizin e, başlıklarınızla ilerleyeceğiz, izleyicilerimize aktaracağız bu sistemi. İlk maddemizde TOKİ'nin kampanyasına dair. Toplu Konut İdaresi tarafından borcunu erken ödeyip tapusunu hemen almak isteyenlere yönelik indirim kampanyası başladı. Bu yıl ikincisi düzenlenen kampanyada peşin ödemelerde yüzde yirmi iki indirim yapılacak. İndirim kampanyasından bütün borç bakiyesini kapatamayacak vatandaşlar da yararlanabilecek. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından başlatılan kaçak tespit ve yıkım çalışmalarında Bodrum'dan sonra sıra İstanbul'a geldi. Boğaz'daki yalılardan imar barışı fırsatçılarının yaptığı yapılara kadar tüm kaçakların yıkılması için çalışmalar başladı. Tespitler için ekip kuran bakanlık bir ay içinde tebligatları göndermeye başlayacak. İstanbul'un en yaşlı ilçesi Beyoğlu. En genç ilçesi ise Sultanbeyli. Gaboras Gayrimenkul Borsası'nın hazırladığı İstanbul raporunda yer alan ön bilgilere göre ilçelerin ortalama bina yaşları belli oldu. Buna göre İstanbul'da bina yaşı en yaşlı ilçeler otuz virgül sekiz yıl ile Beyoğlu, yirmi sekiz virgül bir yıl ile Fatih, yirmi yedi virgül sekiz yıl ile Adalar, yirmi üç virgül üç yıl ile Güngören ve yirmi iki virgül iki yıl ile Bakırköy.
Aynı araştırmaya göre bina yaşı en genç olan ilçelerse sırasıyla Sultanbeyli, Sancaktepe, Esenyurt, Tuzla ve Kağıthane. Değerli konuklarımızla yapı denetimi diyeceğiz. Yaşlılığı da gördük aslında. Yapı stoğunun durumuna da baktık bir anlamda son maddeyle birlikte, son raporla birlikte. Yapı denetim işi neden gerekli bunu bir önce anlatalım. Herkese anlatalım. Yani e, teknik bir konu gibi gelmesin. Aslında en temelden ruhsat alana kadar geçen sürede e, sistem denetleniyor diyebiliriz değil mi? Mekanizma nasıl işliyor, ne kadar zamandır uygulanıyor? Yapı denetmenlerini kim denetliyor ki sağlıklı işlediğini öğrenelim. Ne diyelim Hakan Bey, söze nasıl başlayalım?
Aslında haberlerdeki konuyla söze başlayalım. Kaçak yapılardan aslında ve onların denetlenmesinden bahsediyoruz değil mi? Ben e, Türkiye'de e, çok önemli bir kelime olduğunu düşünüyorum. Çok önemli bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Denetim konusunun. E, zaten şöyle e, bir başlangıç yapabiliriz konuya. Frenler sayesinde araçlar aslında daha hızlı giderler. Frenleriniz ne kadar sağlamsa aracınızın hızlanma e, ihtimali de o kadar artar. Yapı denetim sistemi de aslında inşaat imalatının frenleri ve onları e, hale yola sokan e, bir mekanizma diyebiliriz.
Evet, son derece önemli. Bu noktada Abdülsamet Bey, siz ne dersiniz? Bu işi yapan oyuncular olarak sistemi nasıl e, anlatalım Ayşe teyzeye de Ali Rıza amcaya da?
Aslında e, yapı denetim son zamanlarda çok fazla duyduğunuz ama iki bin bir yılından beri aslında yönetmeliği olan, kanunu olan e, doksan dokuz depremi sonrasında zaten yapılan bazı değişikliklerden sonra iki bin bir yılında dört bin yedi yüz sekiz sayılı kanunla yürürlüğe girmiş.
doksan dokuz depremi sonrası.
O zaman on dokuz ilde başlamış. iki bin on bir yılından sonra ise bütün Türkiye'ye yayılmış. İnşaatların e, ruhsat almadan önceki proje aşamasından, dokümantasyonundan başlayıp iskan aşamasına kadar bütün süreci e, bir yıl, iki yıl, üç yıl ne kadar sürüyorsa inşaat e, denetlendiği, e, bakanlığın firmalara yetki belgesi vererek denetlettiği, aynı şekilde yine e, firmalarda çalışan mühendislerin, mimarların da bakanlık tarafından belli kriterlerle yetkilendirildiği devasa bütün Türkiye'yi saran bir e, yapı. E, asli görevi e, binaların kalitesini, can güvenliğini e, artırmak, en önemlisi kısmı ise binanın projesine özellikle uygun olup olmadığını denetlemek, kontrol etmek.
Evet, aslında kentsel dönüşümün nedeni neydi? Olası depreme hazırlık. Bunun hakkını veriyor muyuz, vermiyor muyuz? Yeni binalarla, yeni inşaatlarla bunu görmüş oluyoruz. Kimler denetliyor mesela yapı denetim uzmanları? Hani e, bu mekanizma nasıl denetleniyor o zaman?
Mesela tabii Çevre Şehircilik Bakanlığı her yıl en az iki kere yapı denetim firmalarını belli aşamalarda kontrol eder, denetler.
Onun altını çizmek lazım bir kez daha.
Ee, yine denetim firmaları inşaatı gidip denetlese dahi en son imzayı ilgili idaresi atar. Onun da bir denetiminden geçer, onayından geçer. Ee, sadece bizim denetlememiz yetmiyor. Yani üç aşamada denetleniyor sistem.
Son derece önemli. Şimdi yapı denetim sektörünün büyüklüğüne bakmak lazım. Şimdi e, hep stoktan bahsediyoruz ama devam eden inşaatlar, yatırımlar da var. Ne kadarlık bir büyüklük var. Aslında sistemin neredeyse oyun kurucusu ama ne kadar söz sahibi? Ne dersiniz Hakan Bey?
Yapı denetim meslek grubu aslında çok önemli bir e, alan e, şu anda kaplıyor e, bizim e, gayrimenkul sektörümüz açısından. iki bin üç yüz tane e, yapı denetim firması var. Bunların üç yüz elli tanesi İstanbul'da. Ve e, tam doksan bin kişilik bir teknik personel büyüklüğünden bahsediyoruz. Yani içinde mühendisler var, haritacılar var. Yani dolayısıyla bu alan çok ciddi bir e, aslında e, alan kaplıyor bizim gayrimenkul sektörümüzde. Burada şunu da ben vurgulamak istiyorum. Şimdi önceden sağlıksız bir süreç işliyordu. Benim de şahit olduğum e, bazı süreçlerde. Yapı denetim firmasının bedeli müteahhit tarafından karşılanıyordu. Şimdi E, e bu da şimdi mesela biz parasını vereceğiz ve sonra diyeceğiz ki karşıdaki kişiye beni denetle.
Kilit nokta da buydu bir anlamda. Beni denetle.
Şimdi bu çok sağlıklı işlemiyordu. Ee, çok şükür ki bu değişti. Artık iki bin on dokuz Ocağı'ndan itibaren bir havuz sistemiyle yapı denetim işleri dağıtılmaya başlandı. Çok daha adil bir e, yapıya kavuştuk.
Hepimizin aklına gelen o soru böylelikle e, doğrudan devlet tarafından çözülmüş oldu değil mi?
Evet, evet. Şimdi aslında denetim, evet, denetim şu an hali hazırda yapı denetim sisteminde yedi yüz kırk bir milyon metrekare e, iş mevcut.
Büyüklüğü anlatalım biraz da değil mi?
E, Denetim sistemi içerisinde dahil olan toplam iş miktarı. İstanbul'da bu rakam yüz altmış altı milyon metrekare. Yani İstanbul'da üç yüz elli tane firma yüz altmış altı milyon metrekarelik işi denetliyor. Bunu bir ölçeklendireyim isterseniz. yüz altmış altı milyon metrekare otuz tane İstanbul büyüklüğünde bir hacimi şu an, evet, yönetiliyor şu an.
İnşaat alanı var.
Bu nedir ama?
otuz katı, mevcut İstanbul'un otuz katı kadar alanda şu anda inşaat var ve bu yapı denetim tarafından, sizler tarafından, uzmanlar tarafından denetleniyor.
Evet, sistemde denetleniyor. Evet, bu inşaatların bazıları tamamlanmış, iskan almamış, bazıları yeni başlamış, bazıları kaba dediğimiz betonarme kısmı bitmiş.
İnanılmaz bir rakam.
Her aşamasından inşaat mevcut bu rakam içerisinde. Ee, bu günde yaklaşık üç bine yakın Türkiye'de beton dökümü yapılıyor. Bunların kontrolünü yine bu mühendisler yapıyor. doksan bin mühendis sürekli sahada aktif devam eden inşaatların kontrollerini devam ettiriyor. Yine Türkiye'de, dünyada ilk kez uygulanan sistemlerden biri beton kalitesi, demir kalitesini ölçmek için bakanlığın bu geçen yıl başlattığı sistemle beraber her betona çip atılıyor. Elektronik çip atılarak takibi yapılıyor.
Bunlar laboratuvara gidiyor, izleniyor.
İzleniyor.
Evet.
İnşaatlar izleniyor.
Şu anki her betondan bahsediyorum.
Öyle mi? Ne kadar yaşıyor o çip?
Bu üç bin betonu.
Yani e, betona atılsa da bina yaşadıkça ondan bilgi alınıyor mu?
O, o şekilde değil.
Nasıl?
Numune alınan betonlar vardır inşaattan. O numune alınır, içine çip atılır. O çiple beraber laboratuvara gider. Kontrol sistemi denetleniyor bakanlık tarafından. Laboratuvardaki makineler otomatik kırar.
Anladım.
Dışarıdan müdahaleye kapalıdır. Ee, bakanlık direkt sistemine düşer o betonun değeri. Eğer değeri standartların altındaysa durdurulur beton, inşaat durdurulur ama standartların üstündeyse devam eder. Aynı şey çelik için de geçerli. Direkt bakanlık sistemine otomatikmen gider. Dış müdahalelere kapalıdır bu denetim sistemi, laboratuvar sistemimiz de. Şu an Türkiye'de üç yüzden fazla yapar, laboratuvar aktif olarak bu sistemi uyguluyor ve bu bizim ne, ne hangi standarda gelmemizi sağladı? Şu an dünyada beton ve çelik standartları anlamında üst seviyelerde bir ülke olduk.
Evet. Şimdi konu önemli olunca detaylı detaylı gidiyoruz ama yönetmenim de bana diyor ki Şevki Bey'e gitmemize dört dakika var. <laughs> Onun için hızlanmak da lazım. Şimdi bir, iskan ruhsatı neden önemli? Buna bakmak lazım. Bu iskan ruhsatını da anlatırken şunu da ekleyelim. Yapı denetim işi nasıl dijitalleşir? E, çünkü bir kayıt içinden bahsediyorsak, G P R S'ten bahsediyorsak değil mi? Bir dijitale geçmesi lazım. Belki de cep telefonundan benim o inşaatın bir maketten aldığım e, dairenin asansörüne, çimentosuna, demirine, onu kontrol etmem lazım. Yapılabiliyor mu bugün?
Evet.
Yapılabilir mi ya da?
Tabii mümkün. Oraya gelmeden evvel ilk sorunuzla başlayayım.
Başlayalım.
İskan ruhsatı konusu çok çok önemli. Yani vatandaşlarımız bu konuda gerçekten e, bilgi sahibi olmalılar diye düşünüyorum. Bir kat irtifakı tapusu var, bir de kat mülkiyeti tapusu var. İskan alan ve binanın kat mülkiyeti tapusu olur. Dolayısıyla satın aldıkları binanın e, tapusunun mahiyetini öğrenmelerinde fayda var. İskan niye önemli? İskan şu demek: elektriği var, suyu akıyor, asansörü çalışıyor, belediyedeki projelere uygun bir şekilde yapılmış diye belediye gelip e, iskan ruhsatını verdiği takdirde artık meşru bir e, bina haline geliyor. Şimdi kentsel dönüşüm süreciyle birlikte bu iskan konusu da çok daha fazla da gündeme gelmeye başladı. Kentsel dönüşüm sürecinde de e, bakın elli yıllık bir günahı temizlemeye çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde temizlemeye çalışıyoruz. Kendimize haksızlık etmeyelim. Ancak deprem riski dolayısıyla aciliyetimiz olduğunu hep beraber farkına varalım ve bu konuyu e, finansmanını eleştirebiliriz, nasıl yapıldığını eleştirebiliriz ancak deprem aciliyetini hep beraber farkında olmamız lazım.
Zaten bize doğa bunu hatırlatıyor. Olası depremle.
Evet, diji, dijitalleşme konusunda e, Abdülsamet Bey zaten e, yaptıkları bir çalışma olduğu için sanırım daha detaylı bahseder.
Aslında yine ben iskandan ekleyerek başlamak istiyorum.
Lütfen.
Şu an e, Türkiye'de her oturulan bina yeni dahi yapılmış olsa iskanlıdır diye bir şey yok.
Ee, bunu uygulayan birkaç il var. İşte Afyon, İzmir gibi illerde iskansız binalara oturma müsaade etmiyor böyle yerel idareler. Ama İstanbul'da bu böyle değil.
Öyle mi?
Evet, iki bin on üç yılından sonra yine Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı kararla yavaş yavaş aslında iskansız binalara oturulmamasıyla alakalı çalışmalar yapılıyor. Eğer iki bin on üç yılında binanız bitmişse Rus tapusuna bakın, eğer iskansızsa siz mutlaka elektrik veya su faturasını üç kat dört kat fazla ödüyorsunuzdur. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Belediyeler, yani yerel idareler buna müsaade etmiyorlar. Çünkü olabildiğince iskanlı hale getirmeye çalışıyorlar binaları. Ee, iskan aynı zamanda bir yapının maddi değerini de artırır. Yani kanunlara, yönetmeliklere uygun yapıldığının tek belgesidir iskan. Ee, bu, bu anlamda çok önemlidir. Yine aynı şekilde mülkiyetin yabancıya satışında da önemli bir donedir. Çünkü iskansız binayı yabancılar almaz. Bu da yine kıymetiyle entegre bir şeydir. Bu, bu iskan tarafı, dijitalleşme tarafı tabii e, düşünün doksan bin kişi mühendis, teknik e, işine hakim insan sahada veri topluyorlar. Aslında yapı denetim sistemi bir otomasyon altyapısıdır. Size verdiğim rakamlar o altyapıda her gün değişir. Her gün o yedi yüz kırk bir milyon artabilir, azalabilir, anlık veri girilir çünkü buraya. Bu şunu sağlayabilir, eğer bu toplanan verinin kalitesi artırılırsa, çoğaltılırsa e, ve yapay zeka ile birleştiği zaman siz elli sene sonra, yüz sene sonra mülkiyetinizin geçmişiyle alakalı başlangıçtaki projesinden başlayalım iskan sürecine kadar beton kalitesi, demir kalitesi, demir kalitesi, işte kullanılan malzemenin kalitesi, rengine kadar, işte asansör dediğiniz, betonun markası dediğiniz buna kadar hepsine ulaşabilirsiniz. yüz sene sonra dahi olsa. Yine bu veri yine sistem içerisinde katma değeri olan bir şeydir.
Evet.
Bununla alakalı çalışmalarımız devam ediyor diyebilirim.
Şimdi Şevki Bey bizi bekliyor ama izleyicilerimiz beklemesin çünkü. Ee, gayrimenkulün borsalaşmasında yapı denetimin rolü nedir? Çok kısa nasıl anlatalım?
Çok kısa şöyle söyleyebiliriz. Artık bu alanda dijitalleşiyorsa ki dijitalleşmemesi için bir sebep yok. Zaten her şey bilgisayarla giriliyor. Ee, borsalaşmanın mantığında ne var? Standartlaşma ve şeffaflaşma. Bugüne kadar biz konut değer değişimi, acaba burası deprem riski taşıyor mu, orman alanında mı gibi bilgilere erişebiliyorduk. Artık imalatla ilgili bilgilere de erişebilir durumdayız. Yani asansörün markası ne, beton kalitesi nasıl, bütün bu detaylara eriştiğimizde artık bir borsa yatırımcısı çok daha gönül rahatlığıyla yatırım yapabilecek.
O kadar. Siz ne dersiniz?
Yani seksen bir ilin tamamında bir binanın, yapının verilerine ulaşmak için eldeki tek yapı, yapı denetim sistemidir. Tek tuşla satın alacak kişiler, konut alacak, mülk alacak kişiler tek tuşla Türkiye'nin her yerindeki istedikleri mülkün geçmişini görebileceklerdir.
Borsalaşmada olur.
Bu müthiş bir database, müthiş bir veridir, veri kaynağıdır.
Evet. İzleyicilerimiz daha fazla beklemesin çünkü sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r, sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r adresine sizler sorularınızı gönderdiniz ve bize yardımcı olacak Mimar Şevki Çatladı, Gaboras Gayrimenkul Danışmanı. Şevki Bey merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Teşekkürler. İzleyicilerimiz Türkiye'nin farklı farklı illerinden soruları göndermişler. Hasan Demirci de bunlardan biri, diyor ki oğlum Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ni kazandı. Tebrikler diyoruz. Üniversite yakınlarında bir daire almak istiyoruz. Fiyatlar ne civarda, yardımcı olur musunuz diyor bize Hasan Demirci. Ne diyelim izleyicimize?
Tabii Hasan Bey'i öncelikle tebrik ederiz. Oğluna da eğitim hayatında başarılar dileriz. Şimdi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi etrafında gayrimenkul metrekare fiyatları üzerinden Gabora sistemi üzerinden bir araştırma yaptığımız zaman yakın çevrede aslında beş yüz metre etrafında metrekare birim fiyatlarının iki bin yüz seksen bir T L bandında olduğunu gözlemliyoruz. Üniversiteden biraz daha uzaklaştıkça, yani bir iki kilo, iki kilometre mesafe aralığında iki bin T L civarında görünüyor metrekare birim fiyatları satılıkta. Ve üniversite aslında yakınında yaklaşık yüz yüz yirmi metrekare dairelerin daha fazla arz edildiğini söyleyebiliriz Hasan Bey'e. E, kiralığa da bir göz atalım isterseniz. Kiralığa da bak bakalım. E, kiralığa bakacak olursak da üniversite yakınında on T L bandında görünmekte metrekare birim fiyatları ve e, biraz daha uzaklaştıkça dokuz T L baremine kadar inmekte ve üniversitenin yakın çevresinde aslında biraz daha küçük metrekareli daireler e, arzı mevcut ve bunlar da ortalama altmış altmış beş metrekare e, bir artı birler olduğunu söyleyebiliriz. Üniversitenin yakın çevresine baktık ama dilerseniz bir de Eskişehir'in geneline bakalım, geneline bir de göz atalım. Ee, şimdi baktığım zaman aslında e, evet, burada bina yaşlarına göre de bir inceleme yapmak gerekiyor. Yeni binalar, eski binalar, metrekare birim fiyatları ne civarda, bunları incelememiz gerekiyor. Ee, yeni binaların iki bin üç yüz yetmiş T L bandına kadar çıktığını söyleyebiliriz Eskişehir'in genelinde ve eski binaların da bin yedi yüz otuz sekiz T L bandına kadar da e, indiğini yine buradan belirtmemize fayda var.
Peki bir diğer soruysa Gaziantep'ten geliyor. Gaziantep'ten Hatice Şentürk soruyor. Bize diyor ki Gaziantep Şahinbey ilçesi Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde konut almak istiyorum. Metrekare fiyatları hakkında bilgi verir misiniz? Doğrudan adres odaklı fiyat soruyor bize Hatice Hanım. Nasıl yanıtlayalım Hatice Hanım'ın sorusunu Şevki Bey?
Tabii Hatice Hanım'ın lokasyonunu tespitini gerçekleştirdik ve aslında Ertuğrul Gazi Mahallesi'nin genelindeki metrekare birim fiyatlarını göz atacak olursak daire apartman kategorisinde daire apartmanların bin yedi yüz altmış yedi T L civarında olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve ortalama bölgedeki metrekare fiyatlarının yanında kaça satılıyor acaba daireler diye baktığımız zaman da iki yüz altmış bir bin T L seviyesinde olduğunu mahalle bazında söyleyebiliriz. Genel bazda aslında Sadece daire apartmanların değil de villaların, eski binaların, yeni binaların ya bütün gayrimenkul konut sektörünün e, metrekare fiyatlarına bir de göz atalım Gaziantep özelinde. Son altı aydaki e, zaman grafiğine baktığım zaman bin yedi yüz kırk T L olarak gözlemliyorum metrekare birim fiyatlarını. Kira geri dönüş süresi yüz elli sekiz ay, yatırım puanı yüz üzerinden altmış sekiz puan almış. Arzda ve fiyatta da yine e, yükseliş gözlemliyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, Gaboras Gayrimenkul Danışmanı Mimar Şevki Çatladı bize yanıtlarla geldi sizlerin sorularına. Hatırlatalım, sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r'ydi. Son bir cümleyle aslında toparlayabiliriz durumu. Bir dakika gibi de bir süremiz var. E, yapı denetimi dedik. E, bu konuda da herkes hani yeni bir bina alıyorsa, kentsel dönüşümde işte binası yenileniyorsa rahatça gece yastığa başını koysun mu? Böylesine bir e, sistem e, her e, müdahaleden uzak tıkır tıkır dünya standartlarında işliyor diyebiliyor muyuz?
Yani şöyle diyelim, iki bin yılı öncesindeki binaların yüzde seksen doksandan fazla, özellikle fazla katlı olanların riskli konumdayken tam tersi iki bin bir yapıdan sonraki yapı denetime tabi olan binaların yüzde doksan dokuz, doksan sekiz doksan dokuz oranında daha kaliteli olduğunu, can güvenliği olduğunu söyleyebiliriz. Bu da dünya standartlarına baktığımız zaman ki can, deprem kuşağında olan bir ülke için çok çok iyi bir orandır. Herkes başını yastığına rahatlıkla koyabilir diyebiliriz.
Umarız öyle diyelim, olası bir depreme hazırlanmak adına. Çok teşekkürler. Ee, Gaboras Genel Koordinatörü Hakan Gümüş'le birlikte, yayın ortağımla birlikte bugün değerli konuğumuz Prizma Yapı Denetim Yönetim Kurulu Başkanı Abdülsamet Temel'di.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Abdülsamet Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Önemli bir konuydu efendim. Kentsel dönüşüm diyoruz. Niye diyoruz? Olası depreme hazırlık için. Peki deprem için hazırlanan binalarımız yeniden belki kentsel dönüşümle yenileniyor. Ne kadar sağlam? Bunun yanıtını vermeye çalıştık. Mekanizmanın, denetim mekanizmasının nasıl işlediğine dair. Adresi hatırlatmak istiyorum. sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r sorularınızı gönderin. Gelişmelerle karşınızda olacağız. Hoşçakalın.